Deprem risk raporu vatandaş talebiyle gerçekleşen bir şeydir. Kanunda da bu açıktır. Vatandaş talep etmediği sürece o binada herhangi bir teknik inceleme ne bakanlık tarafından ya da herhangi bir kuruluş tarafından yapılamaz. Deprem risk raporu almak istiyorsanız bakanlık lisanslı şirketlerinden bir tanesine dilekçeyle başvuracaksınız. Bunun cüzi bir rapor bedeli var. Onu ödedikten sonra o şirket binanızın her katında, ama her katında kolonlarda ve kirişlerde, taşıyıcı elemanlarda işte beton numunesi alacaktır. Röntgen ile demirleri tespit edecektir. Binanın oturmuş olduğu zemin çok önemli. Orada gerekli incelemeleri, zemin etüdünü yapacaktır. Çünkü zayıf bir zemine de oturabilirsiniz. Ondan sonra raporunu hazırlayacaktır ve bakanlığa sunacaktır. Bu rapor iki nüsha olarak oluşturuluyor. Bir tanesi başvuran kişiye, kat maliki ya da kat maliklerine. Diğeri ise bakanlığa onay için veriliyor. Burada önemli olan şu, bina deprem risk raporu almak için binada genel bir yönetim kararı almaya gerek yok. Sadece bir kişinin başvurması yeterlidir.